Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parkur oynayacağız arkadaşlar. Arabalı arkadaşlar, zincirli parkur. Evet.
Evet arkadaşlar. Bugün zincirli parkur oynuyoruz. Yanımda koca yürekli Hello Kitty var.
Hoş geldin Hello Kitty. Hoş buldum Hello Kitty. Hello Kitty.
Hoş geldin, evet.
Hoş buldum.
O zaman fesat arabaların gidişinden başlayalım. Bir dakika lan, burada görünmez zincir var. Neyse.
Onlar diğer oyuncuların galiba.
Ama araba yok.
Ben de anlamadım. Garip garip şeyler. Paranormal olaylar oluyor. Cin mi geldi acaba?
Olabilir. Yani ben beklerim.
Evet.
Roblox'tan beklerim. Hayır.
Burada peş peşe gidelim aynen ha. T N T'ye çarpsak fena sıkıntı. Lan! Tövbe tövbe. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. Sen nasıl aşağı düştün öyle?
Ben, ben onu artık kayıttan izlersin. Ben nasıl oldu gerçekten bilmiyorum.
Klavye kendisi bastı herhalde ya. Bir şey olmamıştır.
Evet evet. Kesinlikle. Yani benim hiç suçum yok abi. Ayıp ettin.
He tabii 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 tabii. Gel.
Ay dur. Ay dur.
Yani yani kocaman deliğe düşmeyi nasıl başardın? Anlamıyorum. Gel.
Ee, şimdi ben elim ayağım dolaştı diyelim.
Ben depresyonda değilim. Ben bazlıyım. Hadi başla. Heh,
<laughs> Abimiz Azerice öğrenmiş.
aynen öyle. Ben mavi miyim bu sefer?
Evet.
Yaşasın. Çıksanız önümüzden eşekler. Ha.
Nasıl düştün?
Tövbe tövbe. Yani kocaman boşluğu görmüyorum deme bana lütfen.
Harbi görmedim.
Yani dev gibi boşluğu görmediğini söyleme.
Görmedim.
Dev gibi bak kocaman.
Görmedim. Senin gibi kocaman. Dur. Sakin. Dur. Ha.
Orada dönen şeye değmeyeceğiz sanırım da. Sağdan gidelim ya.
Dur.
Sağdan git direkt. Yapıştır.
Bu biraz kolay ama biraz zor gözüküyor. Hmm.
Taktiği çözünce kolay.
Evet. Ya biz de zekiyiz. Bizde beyin var. O yüzden çözüyoruz. Ay dur.
Tüm derslerimiz yüz değil mi?
Lan. Ben niye arka arkaya gittim?
Hey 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 hey. Sakin hey.
Dur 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 sakin. Dur dur.
Hey şş.
Ben oradan dönemiyorum. Beni biraz dur.
Önden ben mi gideyim istiyorsan?
<laughs> Öne nasıl geçeceğim?
Sen beni takip et sonra. Ben geçerim.
Öne nasıl?
Seni çekeyim mi?
Çekme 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 çekme.
He, lan çek beni, çek beni. Ya ben böyle oyunum var ya.
Sen düştün mü?
Yok be, ne olmuş ki? Düşmedim, yaşıyorum. Bak yanına, oradayım. Nefret ediyorum bu oyundan. Bu oyundan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum.
Başka oyun mu? E başka oyun yok. Bak bu oyunu bitireceğiz. Söz mü? Söz mü?
Tamam, söz, bitireceğiz.
Bak söz verdik. Obez kedi sözü.
Ya davar gibi düştü benim araba ya. Hayır, dümdüz gidiyordum. Nasıl düştü ben anlamadım. Checkpoint niye yok bu oyunda? Niye checkpoint yok?
Bak en mantıksız şey. Bak yine görünmez arabalar. Geliyorsun değil mi?
Evet, evet, <laughs> evet, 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 evet.
Hayır. Lan sen düştün mü?
Olmadı sayalım. Olmadı sayalım. Yaşanmadı sayalım.
Bir an korktum. Araba yok. <laughs> Ben de dur. Ben de niye yok oldu diyorum. Bir de baktım. Aa sen yoksun. Aa.
Hello Kitty intihar etti.
<laughs> Hello Kitty. Bir de baktım. Abimiz geri Hello Kitty olmuş.
Hop.
Profil fotoğraflar değişmiş. Geri Hello Kitty.
Profil fotoğrafı değişiyor ya.
Ben de geri kedi oldum.
Git önden çabuk.
Yok ben civciv olacağım.
Carry.
Kedi mi civciv mi?
Fark etmiyor.
Fark ediyor.
Fark ediyor evet. Civciv ol. Sonra kedi olursun.
<laughs> Lan dur ittirme.
Ortadan gideceğiz değil mi orada? Ya araba yokuştan kayıyor, ne yapayım?
Dur ittirme. Gel gel gel. Tamam okey. Dur.
Tamam, sakin.
Bekliyorum.
Geldim.
Hoş geldin.
Git.
Lan dur yanlışlıkla E tuşuna bastım.
Git. Aa, oyun dondu benim. Tamam geldi. Bir dakika. Şu an burada ölmezsem çok iyi.
Çekeyim.
Ölmezsem çok iyi. Tamam, ölmedim.
Sen ters mi döndün orada ha?
Geri geri sürdüm arabayı. Ben neyim be?
Helal abicim. <gasps> Dur. Hı.
Thank you. Tamam şimdi burada.
Thank you. Englishman.
<laughs> Yes yes of course.
Ben... Dur. Dur sakin. Sakin.
I love kebap. Turkish döner kebap.
Kebap. Lan ben niye arkaya gidiyorum?
Turkish döner. Not joke.
Ha.
Bilmiyorum. Ben arkadayım diyedir belki.
Bilmiyoruz.
Benim de basmam gerekiyor gaza.
Aa doğru. Doğru doğru. Çok doğru.
Sür, sür.
Çabuk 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 çabuk.
Ah, kafama meteor geldi.
Tamam. Ben geçtim.
Tamam.
Sorun yok.
Tamam.
Tamam.
Burası zaten çok kolay. Çok.
Deme deme.
Döner kebap nacho. Heh.
Dönmeyen kebap.
Döner kebap. Hey.
<laughs>
Hop.
Gel. <clears throat> Arkaya.
Direkt burada gaza full basacaksın ya. Full böyle. Yoksa ucunda kalıyor.
Aynen. Dur.
Gel.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bak burada.
Dur. Dur dur.
Hey hey şş, yavaş hey. Bak sağ taraf açılıyor ya. Bak şimdi bekle, sağ taraf açılınca sağdan geleceksin. Bak.
Lan.
Bak.
Ben arkaya döndüm yalnız. Bir dakika.
Nasıl düzelteceksin?
Dur.
Tamam.
Ben onu düzeltirim.
Tamam. Şimdi sağdan sen git ilk açıldığında.
Okey.
Dur bekle.
Dur.
Tam geç şimdi sağdan açılınca.
Heh.
Tamam. Sıra sıra geçeceğiz işte, olay bu.
Olay evet. Olayı çözdük. Az önce çok güzel sıkışmıştık yalnız. <laughs>
Az önce çok kötüydü ya. Ta buraya kadar gelip sıkıştık orada. Hoş geldin.
Hoş buldum. Dur.
Tamam, burayı da biliyoruz zaten. Sağdan gideceğiz full.
Dur bu geçsin. Okey. Dur. Bir an gaza basmayı unuttum. Geldim.
Ölmeden geçtik.
Tamam.
Bak en azından hızlandık bayağı.
Bir dakika. Aynen şey. Hmm, speedrun gibi.
Speedrun. Bir şey diyeyim mi? Bu oyunda speedrunlarız bu arada çok kolay.
Gibi.
Bitirsek.
Evet olabilir. Bak burada dönme çok riskli. Her an düşebilirsin. Az önce olduğu gibi.
Ben düşmedim bir kere. Yer çekimi beni aşağı çekti. Ben düşmem.
Seni demiyordum. Kendimi diyordum da ay. Ay dur.
Ha.
<laughs> Dur dur sakin sakin. Heh.
O ne?
Uy, rengarenk.
Orada tüp var bir tane. Vay güzelmiş.
Rengarenk. Aa, lan.
Lan bunlar kim?
Bir dakika bunlar nasıl şu?
Aa, burada birimiz sağda diğerimiz solda gidecek.
Bir dakika. Spawn point var galiba.
Burası checkpoint mi?
Herhalde.
İnşallah, umarım. Birimiz sağda diğerimiz solda gideceğiz de benim önümdekiler gitmiyor ki.
Aa biz
Ha tamam, şeffafmış bunlar zaten.
şeffaf.
Şeffaf. Döner kebap, nacho.
Space tuşuyla. Space tuşuyla.
Kebap döner nacho. Tamam, çok kolay lan burası. Zaten arada boşluklar var.
Aynen. Space tuşuyla duracağım.
Her bir engelden sonra aynen boşluk var demek. Sakın ölme.
E, çek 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 çek.
<sighs> Nasıl düştün orada? Kocaman bak, kocaman dev gibi yuvarlak gülleye nasıl çarptın?
Aslında çarpmadım. Ee, benim araba yamuktu.
Tamam. yirmi beş Robux harcasak mı diyeceğim de.
Benim
Yok biz yaparız ya.
Hadi körüm.
Gel sağa gel.
Hı, geliyorum.
Heh.
Doner kebap nacho.
<laughs> Englishman konuştu.
Evet. Hadi yaptık bu sefer. Harbiden. Bir basıyorsun iki saniye W'ya.
Bu arada
Uçuyorsun hemen. İyi bak hızlı geldik buraya.
bu arada aynen onu diyecektim.
Hı.
Ee, her lan dur. Heh.
Sakın ölme.
Dur bir dakika. Dur dur gitme gitme gitme. Gitme.
Lan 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 lan. Hayır. Hayır. Ben hızlı gittim diye mi düştüm?
Evet. Hızlı gittin çekti.
E sen niye geride kaldın?
Bilmiyorum.
Tamam bir dahakine daha yavaş gideceğim. Çarkıfelek gelmiş bir kere dur. Yo, Robux istiyor.
Ama bende niye sıfır?
Hayır gelmemiş ya.
Irkçılık. Bende sıfır.
Bir, bir turun var dedi. Sonra sıfıra döndü.
Gel gel gel.
Boom.
Ha ben şey diyordum.
Gel fena speedrun.
Diyeceğim şey unuttum ha.
Hı.
Her yeniden oynadığımızda daha hızlı oynuyoruz. Fark ettin değil mi? Değil mi?
Evet.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Evet.
Ay düşeceğim şu an.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Yani bir tık şomazlı.
İyi dediğin beş dakika yaşamıyor. Evet.
Yani bir tık yani çok az çok az. Şomazlı.
Hadi gel yaptık bu sefer.
Şimdi burası.
Bak burada bu sefer ben seni bekleyeceğim.
Aa, lan dur dur.
Lan ben seni çektim. Evet evet.
Ben de dur. Ha, ha.
Çarpıldın sen bir an sonradan anladım.
Dur ben bir an yerimi alayım.
Heyecan söz konusu ufaktan. Tamam sen bir öne geç sonra ben ilerleyeyim. Tamam şimdi ben gireceğim.
<laughs> Gel gel.
Hah geldim.
Tamam.
Gidebilirsin. Gidebilirsin şimdi.
Aa geçtik.
Yaptık oley be. Yaşasın be. Tamam.
Yanımda olsan çarpı beşlik derdim. Aa dur delik var delik var.
Aynısını diyecektim.
Delik var.
Delik olmak. Nasıl geçeceğiz buradan?
<laughs>
Tamam kolay. Düşme sakın. <laughs> Sakat kaldı. Ben seni yukarı çekeceğim.
Eee,
Ah.
Geçtik. Aa yaşasın.
Yaşasın. Oley be. Oley. Burada düşen yol silindiridir bu arada. Yuvarlaktır.
Kaplumbağa deden.
Okey. Bu ne?
Yaptık lan.
Ama bu sefer kolay oldu.
Burada yola gireceksin de yavaş yavaş yavaş.
Dur dur dur.
Bismillah yavaş. S'ye basa basa.
Ya.
Ya checkpoint yok mu oğlum? Ne kadar insafsız bir oyun bu.
Gerçekten çok iyi. Bir dakika, bura buz herhalde. Herhalde anladım.
Ha, yavaş yavaş.
Sakın bana çarpma.
Sana çarpayım da böyle aşağı uçalım böyle.
Hmm.
Stop yalan söylüyor.
<laughs> Ya sen sus.
Susmuyor.
Arkadan umarım yine ses gelmiyordur.
Evet.
Geliyor da bir şey olmaz herhalde.
İstersen sıkışırsın ben geçerim ha.
Aa bak büyük çekiç geldiği zaman gitmeyeceksin. Ufağa geldiğinde gideceksin.
Hmm diyorsun.
Bak büyük çekiç geçti. Şimdi geçebilirim.
Tamam bakalım da takıyor.
Evet.
Hmm, çözdüm çözdüm.
Dur burada tekerlekleri oturtacaksın.
Evet.
Rampaya tekerlekleri oturtacaksın. Evet tamam bas.
Burada aşağı kesinlikle düşeceksiniz.
Ay yana gidiyor.
Ona dikkat et.
Buradan tabii ki düşmeyeceksiniz.
Lan lan sakin
Evet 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 evet
Hey.
sakin.
evet
Sakin.
Hey hey.
evet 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 evet.
Sakin.
Ya nasıl düştün? Nasıl nasıl nasıl? Rebirth mü bastın?
Evet.
Bedava mıydı senin bastığın, paralı mı?
Altı tane var herhalde. Altıydı değil mi o? Görmedim ben.
Galiba. Sen de hediye kutusundan aldın değil mi soldan?
Evet.
Hmm.
Sen dedikten sonra
Alo, bak bir sürü yok.
bekliyoruz.
Beklemiyorum.
Heh.
Evet, Bay Koca Hello Kitty geldiğine göre dur sakin.
Kaplumbağa deden.
Tamam. Oyunda da kedi. Discord'da da Hello Kitty.
Kaplumbağa deden.
Abi bundan sonra sen kedisin ya. Değişmez bu. Böyle kalacak.
Aynen öyle. Yapıştı artık sonsuza kadar.
O çubuğun ne işi, ne işi var?
Sen sus.
Tutmuyor. Hı. Kaplumbağa deden.
Bir dakika lan, ben seni beklemiyorum.
Kaplumbağa deden.
Sakın. Ha dört tane varmış.
Canlandırmak bastım, benim hakkım var.
Öyle büyük şey, şey.
Ödüm patlattın gerçekten.
Hiçbir şey yapmadım. Burada hızlı gideceksin bu arada. Uçuruyor. Ben kendi kimleri kullanıyorum şu an sanırım.
Dur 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 dur.
Bu arada iyice basacağız gaza değil mi?
Dur lan dur. Evet. üç, iki, bir. Bas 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 bas. Bas bas. Oh.
Ya ben çıktım, sen nasıl çıkamadın?
Oh.
Canlandırmak bastım ben.
<laughs>
Benim hakkı kullanalım ya. Tamam. E geçtik mi orayı?
Aa. Aa geçmiş.
Aa geçmişiz. Za X'de, za X'de. Za X'de.
Güzel güzel. Güzel, dur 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 bak.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Sen kullan canlandırmak. Benim üç tane kaldı.
Tamam. Benim iki tane var. Benden iki tane bilmiyorum.
Aa.
Bak ben ben güzel demeyeceğim. Ben güzel deyince düşüyor.
Sakin sakin.
Çirkin de böyle, tipsiz de. Tövbe tövbe. Yani sağa gitmek bu kadar mı zor?
Ben dedim. Ben ben neyse. Ben benim şom ağzım var senin de.
Tamam.
Sen de ne dersen o.
Ben önden gideyim mi?
Git. Lan dur. Dur dur.
Geri gel, tamam.
Git. Seni izliyoruz. Bay Koca Kedi, Hello Kitty. Evet.
Tamam, aferin. Sen sağdan git. Ben soldan gideyim.
Hmm. Hmm, hmm. Sağ benim.
Sen soldan gidince dusuyorsun hep.
Dur dur dur. Tamam. Sakin. Sakin. Oo, aman tanrım.
Sakin. Ne yaptın? Ben çekeyim mi seni ileriden?
Git tamam, çek, mantıklı. Lan dur ha.
Lan sakın düşme.
Ay düşmem mi? Düşmem düşmem düşmem. Garanti. Tamam dur dur dur. Dur.
Tamam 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 tamam.
Finish diyor.
Ya seni buradan nasıl? Aa, finish diyor lan. Geri geri git. Geri geri S'ye bas.
Geri geri geliyorum.
Oley be. Oley.
<laughs>
Yaşasın be. Yaşasın. Böyle oyunu var ya, böyle bitirirler işte. Böyle bitirirler.
Bu güzel.
Yaşasın be. Çak beşlik çak.
Gel çak çak beşlik.
Çak.
<laughs>
<laughs> Oley be. Yaşasın. Yuppi. Yuppi.
Bu videoyu editlemek var.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İntihar ettim yanlışlıkla ya. Dur canlandırmak basayım da geri gelelim oraya. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Canlı yayın falan açınca da izleyin.
Aa, arabamıza baksana.
Oha, bunun devamı da var muhtemelen de. Kaç like gelirse devamını oynayalım.
Gerek yok. Ya, ya da olur. Kaç like gelirse devamlı oynayalım. Dur düşünelim. Kaç like gelsin?
Sen düşün, ben bilmiyorum kaç like aldın. Kaç like gelsin?
Hmm. Benim videolar çok like gelmez.
Bir elli like gelirse olur mu?
Olur. Bak. Bir elli like gelirse bunun part ikisi gelir.
Aynen öyle. elli like gelirse part ikisi.
Dikkat et de intihar etme. Koca ke... Ah.
O sefer güvercin kullanacağım. Avatar olarak.
Güvercin ha. O da çok güzel.
Güvercin avatarı geleceğim o zaman. Güvercin avatarıyla geleceğim.
Ben de avatarımı troll yapacağım.
Tamam.
Neden o?
elli like gelirse devamı.
Evet. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.